Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Finlandiya politikasını az çok takip edenler bilir ya da duymuşlardır. Finlandiya'nın Milliyetçi Partisi, Öz Finler Partisi, Fincesi Perus suomalaiset. Konu bu parti ile ilgili. Bugün söz konusu olan parti yeni bir göçmen politikası programı yayınladı. Bu program Finlandiya'da yaşayan veya Finlandiya'ya taşınmayı düşünen bütün yabancıları ilgilendirmektedir. 16 sayfalık programı ben sizler için okudum. Çok kapsamlı bir program. Eğer bu programda önerilenler gerçekleşirse hayatınızda birçok değişiklik meydana gelebilir. Bu program hakkında aklımda kalanları veya sizleri ilgilendirebilecek olanları kabaca dilim döndüğünce anlatmak istiyorum. Bu programı partinin sitesinde bulabilirsiniz eğer bu vereceğim bilgiler size yeterli gelmezse. Hepinizin de bildiği gibi Perus suomalaiset yani Öz Finler Partisi ırkçı bir parti olarak ilk başta lanse edildi. Irkçılığa varacak söylemleri oldu. Irkçılığa varacak milletvekilleri bu partiden seçildiler. Hatta bir anımı anlatmak istiyorum. Soyni'ydi bu partiyi kuran kişi. Şimdi kendisi parti başkanı değil, olamıyor. Biliyorsunuz Finlandiya'da iki dönemden fazla parti başkanı olamıyorsunuz. Bu kişi partiyi kurmak için vatandaştan, Fin halkından imza toplayarak bu partiyi kurmuştu. Hatta bizim evin kapısına kadar geldiğini benim hanım hatırlar. O partiye, onu da söylemek isterim, İmza vermemiştik kuruluş aşamasında. Ama bazı soruları da sormadan edemiyorum. Çünkü bu Öz Finler Partisi'nde ırkçı olarak damga yiyen bu partide, yabancı düşmanı olarak damga yiyen bu partide yabancılar da faaliyet göstermekteler, aday olabilmekteler Finlandiya seçimlerinde. Bu ayrı bir konu. Neden bu kişiler ırkçı, yabancı düşmanı olarak bilinen partide faaliyet gösterirler? Ayrıyeten araştırılması gereken bir konu diye ben düşünmekteyim. Elbette biraz onlar hakkında fikrim var. Bu kişileri belki ikiye ayırabiliriz. Kendimce hemen çabucak aklıma gelen şey, belki bu kişiler kendi halkına düşman kişiler ya da bir kariyer tutturmaya çalışan kişiler ya da ya da diye bir şekilde birçok sebep siz de bulabilirsiniz. Eğer aklınızda öyle bir bildiğiniz, tanıdığınız biri varsa bu partide faaliyet gösteren, neden bu partide faaliyet gösterdiğini biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Biz de öğrenmiş oluruz. Göçmen politikası programında şimdiki göçmen politikasını ilk önce eleştiriyor, başarısızlıklarını anlatıyor, ve bu başarısızlıklar karşısında neler yapılması gerektiği önerilerini sıralıyor programda. Çok uzun bir program. Bunu tekrar tekrar okumak lazım. Burada bu programda şimdiki göçmen politikasının başarısızlığı ön plana çıkarılıyor ve bunlara karşı da neler yapılması gerektiği sıralanıyor. Rakamlarla bunlar başarısızlıklar ifade ediliyor bu programda. Ne kadar para harcandığı, nelerden kısıtlamalara gidilmesi gerektiği vesaire vesaire, çok ayrıntılı bir program. Sonuçta programın özünü şöyle özetleyebilirim ben size. Bütün verilen hakları, bütçeyi veya bazı sorumlulukları, yükümlülükleri, devletin yükümlülüklerini daraltılması gerektiğini söylüyor. Kısıtlamalar getirilmesi gerektiği söyleniyor. Finlandiya göçün kolay olmaması gerektiğini, belirli şartlara, daha sıkı şartlara bağlanması gerektiğini yazıyor. Benim aklımda kalanlardan bir tanesi aile birleşiminin bu kadar kolay olmaması, vatandaşlığın kolayca elde edilmemesi, vatandaşlık için en az 10 yıl bu kişinin beklemesi gerekmesi, dil şartı daha da ağırlaştırılmalı, meslek şartı daha da, yani kendi kendine yetebilirlik, idame edebilirlik şartlarının daha da sıkılaştırılması gerekiyor deniyor. Hiçbir terörizm ile, suç ile bağlantısı olmaması gerekiyor. Sicilinin çok temiz olması gerekiyor. Hatta vatandaşlığı alanlardan dahi bu vatandaşlığın kolayca, daha doğrusu böyle suçlar işlediğinde geri alınabilmesi önerilerini getiriyor bu programda. Ve bunların yapılması için İsveç'in şimdiki düştüğü hale atıfta bulunuluyor ve deniyor ki İsveç Avrupa'da en gevşek göçmen politikasını uyguladı ve düştüğü durum hepimizin göz önünde diyor ve bunu rakamlarla da söylüyor. Örneğin İsveç'te yabancıların kurduğu suç çetelerinin çok olduğunu, işsizliğin daha çok olduğunu ve İsveç'te ateşli silahlarla ölen, öldürülen sayısı dünyanın en yüksek rakamına sahip ülke durumuna getiriyor İsveç'i diyor. Finlandiya'nın bu entegrasyon sorununda OECD ülkeleri içinde en sonda bulunduğunu belirtiyor bu rapor. Yani işin özü tekrar bu göçmen politikası çok başarısız deniliyor. Ve bu göçmenler için, yabancılar için, mülteciler için olsun, iş için Finlandiya'ya taşınanlar için olsun veya aile birleşiminden dolayı Finlandiya'ya gelenler, yaşayanlar için olsun, bunların giderlerinin çok yüksek olduğunu, göçmen politikasının başarısızlığından dolayı bunu işsizlik rakamlarında da görebildiğimizi, işsizlik rakamları öz Finlere göre 2 kat daha fazla, ucuz işçiye dayanan işçi getirilmesinin şiddetle karşı çıkılıyor bu programda. Bunun kolaylaştırılmasının engellenmesi isteniyor.
Yani kısıtlanması gerektiği isteniyor. Özellikle bu iş gücünün Finlandiya içinden bulunması için programlar geliştirilmesinden yanalar. Çünkü bunu da şu şekilde dayanak gösteriyor. Yurt dışından getirilen, Avrupa Birliği ülkeleri dışından getirilen özellikle işçilerin kullanıldığını, iş gücü kullanıldığını, maaşlarının verilmediğini, bunun bir sektör haline, suç haline geldiğini gene rakamlarla burada programda anlatılmış. Ve bazı hakların, yükümlülüklerin, yabancılara verilen hakların, yükümlülüklerin kısıtlanması gerektiğini, bunların giderlerinin çok yüksek olduğu, bunlardan bir tanesi tercümanlık giderlerinin, bu giderleri veya hukuki yardım giderlerinin çok büyük yükler getirdiğini ülkeye kattıklarından daha fazla bu insanlara gider, para yatırıldığını belirtiliyor bu raporda, bu programda. Eğer biz de İsveç'in düştüğü duruma düşmek istemiyorsak hemen vaktinde bu politikalarımızı değiştirmeliyiz diyor. Mülteciler konusuna gelince mültecilere de elbette atıfta bulunuyor. Özellikle mültecilerin hakları bu konuda daha fazla olduğu için aslında bu program biraz da mültecileri hedef alıyor. Ve gene yabancılar arasındaki küçük kızlara cinsel istismar olaylarının çokluğunu ön plana çıkarmış. Özellikle Müslüman ülkelerden gelenlerin uyumsuzluğu sebebiyle kültür, yani Hristiyan kültürüyle İslam kültürünün zıt olması sebebiyle bunlara istisnai hakların, yani Finlandiya kanunlarına aykırı hakların verilmelerine karşı çıkıyor. Bu mültecilere kolaylıkla mülteci statüsü verilmesine karşı ve mültecilerin Finlandiya'da değil de Finlandiya dışında, Avrupa Birliği dışında ülkelerde mülteci kampları kurularak oralarda onlara yardım edilmesi gerektiğini savunuyor ve rakamlarla yılda Finlandiya'ya 10.000 kişi sadece aile birleşimini sebep göstererek, dayanak göstererek taşındığı belirtiliyor. Bu rakamlar Finlandiya'nın altından kalkabileceği rakamlar değildir deniyor. Ana dilde eğitimlerin kısıtlanması isteniyor. Entegrasyonu zor duruma düşürdüğünü, yavaşlattığı belirtiliyor bu raporda. Bir de mültecilik statüsünün yılda bir veya belli periyodik aralarla tekrar kontrol edilmesi gerektiği söyleniyor. Yani burada denilmek istenen, mülteci olarak geliniyor bir ülkeden ve o ülkeye tatile gidiliyor. Demek ki mültecilik statüsü burada kaybedilmiş olunuyor, kaybedilmiş olunması gerekiyor deniliyor. Yani buraya mülteci olarak gelen bir kişi kendi ülkesine, akrabalarını görmeye ya da tatile Gidememesi lazım. Gittiğinde de bu haklar elinden hemen alınması lazım. Yani verilen mültecilik statüsü ve hakları ömür boyu olmaması gerekir deniliyor. Verilen vatandaşlığın da aynı şekilde olmaması gerektiğini söylüyor. Yani her konuda kısıtlamaya gidilmesi gerektiğini ve zorlaştırılması gerektiğini söylüyor. Özellikle Finlandiya'ya taşınmak için istenen kendini idame edebilme gelir rakamlarının yüksek tutulması gerektiğini, çünkü bu kişi aile birleşimi dayanak göstererek eşlerin çocuklarını getirince ülkeye kattığından çok götürmektedir aile bireyleri yüzünden demekteler. Örnek veriyor gene Afganistan'dan mülteci olarak gelen ve Afganistan olaylarında bu mültecilerin Finlandiya'da mülteci olan, tam ayrıntılı olarak hatırlamıyorum, belki de vatandaşlığı alan kişileri Afganistan'a gittiğini ve o olaylarda Finlandiya vatandaşı veya Finlandiya'da yaşadıkları için mi olsak onu o kadar ayrıntılı hatırlamıyorum. Fin devleti gidip bunları kendi parasıyla getirdiğini, böyle durumların olmaması gerektiğini söylüyor. Yani burada anlatılmak istenilen ekonomik olarak buraya mülteci olanlar, mültecilik başvurusunda yalandan sahtekarlık yapılarak buraya gelenler ayırt edilmelidir deniliyor. Hepiniz de duymuşsunuzdur, birçok kaçakçılık örgütleri, suç örgütleri bu alanda faaliyet göstermekteler. İnsanları para karşılığında ülkelere taşımaktalar. Sosyal medyada da bunları rastlayabilirsiniz, rastlarsınız. Suç örgütleridir bunlar. Bunların ağına düşüldüğünde sizin aldığınız, devletten aldığınız yardımdan komisyon aldıklarını duymuşsunuzdur. Yani mafya gibi çalışmaktadırlar. Zaten suç örgütüdür bunlar. Bunları hep biz bir şekilde duyduk oradan buradan, medyadan vesaireden. Bunların önlenilmesini istiyorlar. Yani birçok biliyorsunuz ekonomik sebeplerle Avrupa ülkesine, Finlandiya'ya göçenler bu suç örgütlerinin ağına düşüyorlar, tehdit ediliyorlar ve bu şekilde aldıkları maaş vesaire açtıkları şirketlerden onlara haraç vermek zorunda kalıyorlar ömür boyunca. Bu da yetmiyor, bu aileler sosyal yardım alıyorlar deniliyor. Yani işin Türkçesi bu, benim anlayabildiğim. Bunların önlenmesi için bir program yapmış Öz Finler Partisi. Yani gerçek mülteci ile sahte mültecilerin ayırt edilmesi isteniyor. Bir de mültecilik hakkının ömür boyu olmaması, bunlara yardımların kısıtlanması, yükümlülüklerinin artırılması bu kişilerin tercümanlık vesaire giderleri olduğu gibi Finlandiya'da çalışanın vergisinden gitmemesi, bunların da bir sorumluluğu olması gerekiyor. Bunlar mültecilik statüsünü devam ettirebilmeleri için Periyodik aralarla kontrol edilmeli, takip edilmeli deniliyor. Yani şunu Türkçe'ye çevirirsek, biraz açarsak, diyelim ki Türkiye'den mülteci olarak geldiniz. Tatile veya akrabalarınıza gittiğiniz meydana çıktığında, biliyorsunuz gümrükte vesairede meydana çıkıyor. Siz Finlandiya vatandaşı olsanız dahi bu size koruma getirmiyor mültecilik statüsünde. Çünkü siz mülteci olabilmeniz için o ülkede sizin ölüm tehlikesinde olduğunuzu vesaire gibi sebeplerle bu statüyü aldığınızı düşünerek söylüyorum bunu, alıyorsunuz. Ölüm korkusu olan bir kişi bu ülkeye gittiğinde Fin pasaportu bunu koruyamaz deniliyor. Zaten bu kişi gidiyorsa demek ki sahte ve yalan beyan vermiştir. O yüzdendir deniliyor. Bunlar ayırt edilsin deniliyor. Kağıt evlilikleri vesaire, aile birleşimleri bu kadar çabuk olmasın deniliyor. Her şeyde kısıtlama getirilsin, zorlaştırılsın deniliyor. Mültecileri de biz bu ülkede bakmayalım, gidelim Avrupa Birliği dışındaki ülkelerde kendi bizim kontrolümüzde olan mülteci kamplarında bizler orada bakalım onları, orada yardım edelim deniliyor. Avrupa Birliği dışından eğitim amaçlı gelenlere de kısıtlamalar getirilmesini isteniliyor. Yükümlülükleri artırılmalı. Bunları bir kere de vize verilmemeli. 4 yıllık okul, 4 yıllık vize verilmemeli. Her sene tekrar tekrar bunlara vizeleri bunların yenilenmeli deniliyor. Yani işin Türkçesi çok fazla hoşgörülü olmayalım, hoşgörüyü sınırlayalım diyorlar, sıkılaştıralım diyorlar. Paramız yok deniliyor ve böyle kişileri ayırt edelim, gerçek mültecileri sahte mültecilerden ayırt edelim diyorlar ve örnek verilmiş. Mesela bu kişi ben homoseksüel olduğum için veya eşcinsel olduğum için ülkemde beni dışlıyorlar gibisince yalan beyanlar ortaya çıkarılmalı veya burada birdenbire Hristiyanlık dinine geçmemeleri gerekiyor. Bu sahtekarlıkların önüne geçilmesi gerekiyor. Bunun için bu programı hazırladık deniliyor. Mealen böyle diyorum ben, böyle size aktarmak istiyorum. Aslında bu konular bu İsveç'teki NATO olayından dolayı biraz daha fazla konuşulacak gibi geliyor. Çünkü Türkiye bazı teröristleri geri istedi ve bunları geri iade etmeyen İsveç ve İsveç'in düştüğü durum hepinizin bildiği bir durum şu an. Suç örgütlerinin, suç çetelerinin ne kadar arttığı söyleniyor. Özellikle benim dikkatimi çeken ise İsveç'te Cinayet ile, daha doğrusu cinayet, elbette bilmiyorum hepsini cinayet olarak sınıflandırabilir miyiz ama ateşli silahlarla en çok insanın öldüğü bir ülke olması çok dikkatimi çekti. Bu da demek oluyor ki İsveç'te işler hiç de iyi değil. İsveç'in durumu vahim, suç örgütleri politikaya da el atmış durumdalar ve burada programda da deniliyor ki bu suç örgütlerinin kurmuş olduğu, yabancıların kurmuş olduğu sivil toplum kuruluşlarını yardımların kesilmesi gerektiği, sıkılaştırılması gerektiği. Çünkü bunların paravan olduğu, paravan örgütler, sivil toplum kuruluşları kurulduğu belirtiliyor bu programda. Bu program bayağı ses getirecek, konuşulacak gibime geliyor Finlandiya'da. Bu program Öz Finlerin göçmen politikası programı olsa da bu program değişikliğe uğrayacaktır elbette. Bazı partiler kopya da çekecektir. Çünkü bazı konular hoşumuza gitmese de gerçek olduğu için bu gerçek kısımlarını Fin halkının sesi homurdanması fazlalaştıkça diğer bir partilerde bu programdan kopya çekecekler ya da bu programın bazı kısımlarını gerçekleştirebilecekler veya gerçekleştirecekler diye düşünüyorum. En azından o ihtimal var. O süreç başladı. O süreci Öz Finler Partisi başlattı. Artık Finlandiya'da işimiz hiç kolay olmayacak. Bu da onun bir işareti olarak görülüyor. Bizim de Finlandiya'da yaşayanlar olarak, yabancılar olarak üzerimize düşenler var. Elbette biz tek bir kültüre sahip değiliz. En çok Finlandiya'da Ruslar yabancı olarak yaşıyorlar. Türkler de az bir rakama sahip değiller ve istatistik olarak gene bu Öz Finler Partisi yabancı çocukların okul başarısızlıklarını gösteriyor ve bunlara giden fazladan yük getiren paraları gösteriyor. Bunu rakamlarla göstermiş, yüzdelerle göstermiş bu programda. Ayrıntılı olarak hazırlanmış bir program, herkesi hoşuna gidecek bir program değil. Elbette Finlerin de hepsini destekleyeceğini sanmıyorum ama yabancılara karşı göçmen politikası, ırkçılık vesaire hepsi önümüzdeki dönemde konuşulacak. Bunun fitili ateşlendi diye düşünüyorum. Aslında bunun fitilini ateşleyen Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelik başvuruları olmuştur diye düşünmekteyim. Bir videomun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.